Ömer Faruk çıkarttı topu. Hakem avantaja bıraktı. Bir faul beklentisi var Ümit'in pozisyonunda bu arada. Ömer pasa bir dokunuş direkten geri geliyor. Selman vurdu, direkt izin vermedi. Gökalp'ten Ömer'e. Ömer açı aradı kendisine. Buldu açıyı. Bir şut direkten bir kez daha geri geliyor. Ünal'a kazandırdılar. Altan birebir de etkili bir isim. Altan Aksoy. Altan geçti. Yerde kaldı faul. Hakem kartıyla gitti Sefa'nın yanına. Bu arada eline bir gönderdi. Ümit'le Ömer karşı karşıyalar. Ümit'i geçti Ömer. Ömer karşı karşıya. Ömer attı. Şut ve gol! Nafi. Şöyle bir baktı arkadaşlarına. Nafi savunma arkasına doğru doğru noktaya gördü. Doğru pasta verdi. Çaprazdan bir şut dışarıya. Takımı adına. Şimdi Ümit Aslan sektirdi, hata yaptı yine. Sağ kanattan geliyor Can'la. Can vurdu, kaleciyi kurtardı. İkinci pozisyon. Ömer ve top ağlarda gol. Ömer mi göreceğiz hep birlikte. Barış gönderdi. Bir kafa Deniz. Yanıldı. Geriye doğru Altan kontrolünü aldı. Altan Aksoy pası çok güzel noktaya erdi, vurdu Deniz. Ömer Faruk rakip arkasını aldı. Pası Mesut'a. Mesut pası ceza sahası içi Ünal Emin Canbay müthiş bir kurtarış. Hakem işaretini verdi. Ünal, Ünal ve top ağlarda gol. Ünal Emin teknik heyeti ön alanda. Şimdi Burak kazandı. Kaan bir şut ve gol! Olmadı. Seken top. Bir şut. Temas var. Ortada kaldı top. Kaleci Deniz çıktı, kontrolünü aldı. Göktuğ var. Kaan tek top Savaş'a doğru. Savaş kaleye doğru. Bir şut son anda savunmada Gökalp. Eksik sahada. Ama oyundan kopmadılar. Tecrübelerini sahaya yansıtıyorlar rakipleri karşısında. Orta içeri doğru Savaş kesti. Savaş kesti. Çağatay kontrolünü alamadı. Baskı var orada Kaan'dan. Kaan ara girebilecek mi? Kaan karşı karşıya. Kaan. Kaan geçti rakibini. Kaan vurdu. Gol! İçeriği de kontrol etti. İşaretini verdi Ömer Faruk dışarıya. dört dakikalık geride Altan Vay. Savaş geçti rakibini ama Nafi. Şimdi ön alanda baskı var. İyi çıkarttı Nafi ama baskı devam ediyor. Altan kazandı. Kaan topla buluştu. Kaan, Kaan bu sefer istediğini yapamadı. Savaş ve gol! Savaş.
Ve günün beşinci mücadelesinde Essentra Nüvita İlaç'la karşı karşıya gelecek. Essentra'da bildiğiniz üzere geçtiğimiz hafta bu